Tamam geldim.
Hadi yiyin kızım.
Yaşasın sütlaç.
Au!
Ne?
Necmiye sus. Oy ne var ya? Susun da yemek yiyelim artık ya.
Tamam. İşte.
Hanım bana ceketimi getir de bir yere gideceğim. Nereye? İşim var. Sorup sorup sorma. Oy git hadi. Oy. Al ceketin. Hadi güle güle. İyi akşamlar çocuklar.
Tamam. İyi akşamlar. Nem, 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 nem. Tamam ben odama gidiyorum.
Tamam. Tak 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 tak.
Girin.
Feride ben senden konuşmak istiyorum.
Ne?
Ben yarın bir randevu hazırladım.
Bana ne?
Seninle beraber konuşacağız restoranda.
Ben seninle restoranta falan gitmem.
Çünkü ben belki Madrid'e gideceğim. Bir konuşmamız gerek.
Git. Bana ne?
Tamam gidiyorum.
Ne zaman?
Yarın belki. Bu akşam restoranta gidiyorum. Gelecek mi gelmiyor mu?
Bilmiyorum.
O zaman bu akşam Pınar restoranta seni bekliyor olacağım. İstiyorsan gel, istiyorsan gelme.
Neyse. Gideyim ya. Üf. 20 dakika sonra. Üf. Neyse gideyim. Ne diyecekse desin. Ama ya zaman Madrid'e gitsin mi? Öf bilmiyorum. Neyse gidiyorum. Üstüme giyeyim. Ne giysem? Hadi şunu giyeyim. Bir de şunu. Tamam hazırım. Hadi gideyim. Birazcık güzel olayım da. Çık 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 çık. Tamam hadi gideyim.
Feride kızım nereye gidiyorsun?
Bir yere işte dolaşacağım kızlarla.
Tamam tamam. Geç gelme.
Tamam merak etme. Tamam, arabaya bineyim. Tamam.
Gel.
Feride gelmişsin işte.
Evet. Şimdi hemen söyle ne söyleyeceksin.
Önce yemek yiyelim. Garson, garson.
Efendim.
Bize bir kocaman bir öğün yemek getir.
Tamam, menü getiriyorum.
Yani menü.
Tamam, al al.
Al sen seç.
Ben bir şey istemiyorum. Ne söyleyeceksen söyle çabuk.
Şimdi. Hayır, önce yemek yiyeceğiz.
Tamam. Tamam.
Garson bize yemeği getir hemen.
Tamam, hemen getiriyorum. Tamam, getirdim.
Teşekkür ederim.
Tamam. Şimdi söyle ne söyleyeceksen.
Önce yemeğimizi yiyelim.
Tamam. Yemeği bitirdikten sonra.
Garson!
Efendim.
Bize hesabı getir lütfen. Ve bunları topla.
Tamam, bunları alayım.
Şimdi Feride söyleyeceğim bu. Beni seviyor musun, sevmiyor musun?
Niye bana bu soruyu soruyorsun?
Çünkü emin olmak istiyorum. Çünkü beni sevmiyorsan Madrid'e gideceğim yarın.
Ne alaka şimdi?
Sus sus. Evet mi, hayır mı?
Sence?
Hayır mı?
Ya, niye bana bu soruyu soruyorsun?
Tamam o zaman ben gidiyorum.
Git.
Yarın sabah ben gelirim ama bilmem görüşebilir miyiz?
Bana ne? Git, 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 tamam mı? Sabah durağın önünde.
Kim bekliyorsun yolun ortasında?
Sana gitme diyen Feride'yi bekliyorum. Belki o seni durdurabilir. Gitme Kamran.
Ama sen beni istemedin.
Cevabım evet Kamran.